Arkadaşlar merhabalar. Bugün Mood Garage'dayız. Engin abinin yanına geldik. Bakalım ne olacak. Gel. Selamünaleyküm. <laughs>
Aleykümselam. Aleykümselam.
Abi nasılsın?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi?
Sen neredesin ya?
Abi sana ulaşamıyoruz ki, arıyoruz arıyoruz, işim var.
Çalışıyorum.
Ümit.
Ümit hoş geldin.
Ümit'le beraber geldik abi.
Asrın. <laughs>
Araba için geldik.
Hoş geldiniz.
Abi arabayı ne yapacağız? Ne renk yapacağız? Sen bir şey tasarladın mı?
Kardeşim.
Benim 2 gün sonra doğum günüm.
Sana bir doğum günü hediyesi yapacağız.
Ama ne renk olacak? Bak ben 3 gündür renk düşünüyorum abi.
Rengi sürpriz abi. Doğum günü hediyesi olacak da hediye, doğum günü hediyesi sürpriz olur yani.
Hediye de abi. Ama kırmızı mesela, kırmızı düşünüyorum kafamda da sen nasıl bir şey yapacaksın acaba? Onu da düşünüyorum.
Sen kırmızı düşün kafanda.
Kaç gün sürer abi bu detaylar falan?
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun abi?
Vallahi 10-15 gün sürer. <laughs> Sana doğum günü sürprizi yapacağız.
15 gün arabası ne yapacağım ben?
Doğum gününde araba hazır olmuş olacak.
Arkadaşlar araba şu an gece mavisi. Arabayı kaplatacağız. Ümit de öncesini sonrasını.
Arabanın rengi çok farklı bir renk. Akşamları siyah görünüyor, gündüzleri mavi.
Evet, gündüzleri mavi abi. Cam kapakları da piyano bilek.
Evet ama
Baktıysan.
arabanın birçok yerinde kardeşim deformeler olmuş.
Evet. Gel Ümit.
Bak.
Çek kanka. Bak buralar, diğer tarafta da var bunlar.
Her yerinde yara var arabanın. Bakalım araba kaplanınca nasıl duracak.
Harbi mi diyorsun abi?
Evet.
Heyecanlandırma beni. Ne yapacaksın?
Jantları da değiştirmişsin. Araba harika olacak.
Ne renk? Abi ne renk?
<laughs> Rengi sürpriz.
Mor yapma arabayı.
<laughs> Rengi sürpriz.
<laughs> Tamam abi.
Rengi sürpriz.
Abi bir şey dedi. Ne yaparız abi oraya? Söyle abi söyle. <laughs>
Jantları kaplayabiliriz dediğimiz.
Harbi mi diyorsun?
Sürpriz dedi gerçi de. Jantları
Sen bir şeyler yapacaksın söylemiyorsun da. <laughs> Hadi hayırlısı. Arkadaşlar Mood Garage'dayız. Engin abi sağ olsun doğum günü hediyesi sana arabayı kaplayacağım dedi. Geldik. Engin abi.
Sana bir doğum günü hediyesi yapacağız arkadaşlar.
Hediye derken kalp krizi falan geçirmem değil mi? Abi bak ne renk yapacaksın Allah aşkına?
Bilmiyorum. Kalbin var mı?
Var abi. <laughs>
<laughs> Kalbin varsa kriz geçirebilirsin.
Abi şöyle ne istiyorum biliyor musun? Caddeye çıktığımda, bunda biliyorsun egzoz falan yok. Sadece arabaya baksınlar.
Herkes bunu gösterecek.
Yani sadece arabaya baksınlar.
Olkan'ın arabası.
Hani farklı bir şey olsun.
Tamam.
Herkesin bildiği gibi kırmızı, beyaz, mor. Öyle bir şey değil. Farklı bir şey.
Tamam. Çok farklı bir şey yapacağız arkadaşlar.
<laughs> Ne yapacaksın? Kesin arabayı masmavi.
Asrın, Olkan, aracı teslim alıyoruz.
Pembe mi yapacaksın?
<laughs> Gidip hemen <laughs> galeriden değiştiriyoruz.
Bugün günlerden salı.
Yeni araba.
Bugün ayın kaçı? 26'sı. 28'i buradayız abi.
Doğum gününde yeni aracının yeni yüzüyle doğum gününde tam partide <laughs> doğum günü partisinde
Ama bu kalabalık geleceğiz biz, haberin olsun. Abi ne renk yapacak? Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, bari onu söyle. Pembe falan, pembeye dönük renkler falan yapmayacaksın değil mi? Yeşil falan.
yani o bizde.
<laughs> Tamam abi, ben sana güveniyorum.
<laughs> O bizde. Tamam peki.
Ben gidiyorum.
Tamam. Yolun açık olsun.
Perşembe günü, bak Perşembe günü buradayım.
Yolun açık olsun.
Bitmez ama bu araba, imkansız yani 2 güne.
Doğum gününde görüşürüz kardeşim.
Bu arabanın 2 güne bitme şansı yok. Bugün zaten bitti.
Tamam, doğum gününde görüşürüz. Bakalım bitiyor mu bitmiyor mu?
Tamam abi.
O da bizim meslek sırrımız.
Sen de söyleyeceksin abi çocuklara.
Arkadaşlar 2 gün sonra görüşmek üzere. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Ne diyorsun? <laughs> Gaza geldim ben iyice.
Doğum gününde yeni bir arabayla, yeni bir yüzle görüşmek üzere. Bakalım 2 gün sonra nasıl olacak.
Detayları ne yapacaksın abi peki? Onu da düşündün mü?
Detayların hepsini ben aslında anlatacağım. Aslında sana anlatacağım.
Tamam abi, çok teşekkür ederim.
<laughs> Tamam kardeşim.
Biz gidiyoruz.
Yolunuz açık olsun.
Geleceğiz Perşembe günü kalabalık geleceğiz.
Peki. Pasta keseriz burada.
Burada videoyu bitiriyoruz.
<laughs>
Ümit sen yine geleceksin değil mi kaplanırken, araba kaplanırken geleceksin sen.
Tabii ki geleceğim.
Ümit gelecek abi.
Ümit, seni her dakika bekliyoruz. Buradan gitmemeni istiyoruz.
Kanka bana gösterirsin iyice.
<laughs> Asrın'a da bir selam verelim buradan.
Abi görüşürüz. Öpüyorum seni. Buradan reis ya abi şey pop şarkıcıları gibi durmuyorum ya.
Asrın. <laughs> Asrın mı? Asrın'ı herkes çok beğeniyor ya.
Vallahi şarkıcı gibi duruyor ya.
<laughs>
Görüşürüz Ümitciğim. Biz gidiyoruz.
Ümit.
Mood Garage'dan herkese sevgilerle.
Beklemede kalın arkadaşlar.
Kaplandıktan sonra ben bazı insanların bakışlarını çok merak ediyorum.
<laughs>
Anladın sen. <laughs>
Engin abi, aracımız ne aşamada?
Aracımız ne aşamada? Olkan'a çok güzel bir sürpriz oldu. Olkan dedi, abi yetişmez abi, imkanı yok, yetiştiremeyiz abi, yetişmez abi. Araba bitmek üzere. <laughs> Gel bak diğer tarafına bakalım. Şimdi arabanın bir yanı bitti. Diğer yana devam ediyoruz. Üzerinde bazı parçaları vardı, trimleri. Bu trimlerin hepsi deforme olmuştu, çok çizilmişti. Aldık bunları, aşağıda fırınımızda boyadık. Biliyorsun bizim fırınımız da var. Aşağıda fırınımızda boyadık bunları. Tamamen araç bitsin. Araç bittikten sonra parçalarımızı piyano bilek yaptık zaten. Parçaları takınca araba inanılmaz olacak. Bakalım Olkan düşüp bayılacak mı? Onu göreceğiz. Şimdi akşama inşallah aracımız hazır ve teslim. Sen detayları çek istersen. Bak bu parçaların hepsi piyano bilek olacak. Arka spoilerimiz piyano bilek olacak. O da söküldü. O da fırında şu anda boyanıyor. Onların hepsi boyanıp güzelce montajı yapılacak. Şu balık sırtı parçamız dediğimizde arkadaşlar oraya onu çakmışlar. Sökemiyoruz. Sökülmüyor. Sökersek yara yapacağız tavanı. Onun için sökmedik. Onu üzerinde uygulamasını yapacağız. Onun dışında da zaten bir yana da gidiyorlar. Şimdi bakalım görelim nasıl olacak. Evet arkadaşlar, Olkan geldi ve o büyük an.
Olkan.
Abi ne haber?
Hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Nasılsın?
İyisin.
Araba nasıl oldu abi? Abi vallahi Allah belanı versin, gece uyuyamadım ya.
Sence nasıl olmuştu?
Ümit nasıl oldu?
10 numara oldu.
Nerede?
Gözlerini kapatır mısın?
Kapatırım da abi. Nerede araba, nerede? İçeride mi?
Lütfen gözlerini kapatır mısın? İçeride. Araba içeride.
Tamam abi bakalım.
Gidelim. Ümit gidelim. Arabayı.
Bak oyun bozanlık yapmasın, gözünü kapatsın.
Evet. Evet, gözlerini kapatalım.
Bak gözünü kap.
Tamam ben gözlerimi kapatacağım ama araba nerede abi onu söyle.
Tamam. Tamam. Araba içeride. Sen gözlerini kapat abi.
Güzel oldu mu?
Sen karar ver.
Tamam. Vallahi bak tamam bakmayacağım.
Kapat abiciğim.
Yemin ederim bakmayacağım.
<laughs> Asrın gözlerini kapatır
Hadi.
Tamam.
mısın abinin?
Tamam ben vallahi bakmıyorum tamam. Bak hatta bak göstereyim kapatıyorum.
<laughs> Peki.
Nerede araba?
Evet.
Aracımız burada.
Abi nereye koydun? Allah'ım. <laughs> Ümit ne renk yaptı? Delikanlı gibi.
Güzel bir renk yaptı. Çok güzel bir renk yaptı.
Bak pembe falan yaptıysa olay çıkartırım.
Kışkırtma değil, kışkırtma değil olay. Gerçekten çok güzel yaptı.
Şimdi göreceğiz. Şimdi göreceğiz. Hazır mısın?
Nerede?
<laughs>
Tamam abi açma.
Evet. Ali yakalım ışıklarımızı.
Araç nerede? Araç arkamda değil mi?
Dönelim abi. Dönelim abi. Araca dönelim.
Bir gel bakmayacağım önce, dur bir saniye gel bakmayacağım. Vallahi önce bakmayacağım. Ne renk yaptı?
Sen olmasın dediğin her renk var içinde.
Vallahi mi diyorsun?
Evet. <laughs>
Arkadaşlar ben eminim. Bak ben eminim çünkü 3 gün konuştuk. Araba çok güzel olduğuna eminim. Bakacağız. Hala baksam mı bakmasam mı?
Nasıl olmuş? <laughs> Olmuş mu?
Abi! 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 Abi çok iyi. Allah belanı versin, kafamın arkasına ağrı girdi. Yemin ederim.
Doğum günü hediyesi oldu mu?
Abi çok güzel bir hediye oldu ya. Buralara ne yaptın abi? Şunlar.
Buralara reflektör şey için. Akşam far vurduğu zaman burada sanki neon lambalar.
Ya tamam sus konuşma ya. <laughs> Konuşma abi çok güzel oldu. Abi buna kan falan dökmek lazım ya. Mükemmel olmuş. Ellerine sağlık.
Artık bunu kullan istersen.
Ellerine sağlık abi, çok teşekkür ederim. Şu bayram arifesinde şu arabayı yaptın ya. Allah senden razı olsun.
Sana doğum günü hediyesi oldu. Geç oldu ama güzel oldu.
Mükemmel bir şey. Ümit oğlum bu ne lan?
Beğenmene çok sevindim.
<laughs> Lan bu ne oğlum? Beni çekme oğlum, arabayı çek. Abi süper olmuş. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Çok sağ ol. Vallahi kafamın arkasında ağrı girdi Ümit. Araba çok güzel. Selahattin Usta. Gel abi. Abi Allah razı olsun.
İyi günlerde kullan.
Bu arabayı yetiştirdi. Bu adam bu arabayı yetiştirdi. Allah razı olsun. Abi çok teşekkür ederim. Para vereceğiz mi ya? <laughs> Paraya gelelim. Para vereceğiz, ne kadar?
Ben sana IBAN numarasını atacağım kardeşim.
<laughs> Abi çok güzel.
Onu konuşuruz.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu arabayı bana soracaklar. Nasıl bir şey diye ya. Şey değil mi abi, özel değil mi ikisi?
Tabii güzel tasarım yaptık sana.
Birleşme.
Abi ben sana söyleyeyim, ben bunu sürmeye kıyamam artık ya.
Doğum gününe özel oldu ama gerçekten nazarlık bir arkadaşlara yardımcı olursan çok iyi olur.
Oluruz abi.
<laughs> Kazasız belasız kullanmanı diliyorum.
Allah hepinizin emeğine sağlık. Çok güzel olmuş böyle Ümit. Hiçbir şey diyemiyorum şu an.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Aracı beğendin mi?
Çok beğendim abi. Ellerinize sağlık.
Samimi soruyorum.
Hepinizin eline sağlık. Allah razı olsun.
O zaman bir de dışarıda görelim mi?
Artık nereye gidiyoruz? Nereye götürüyorsun?
Ümit, çok güzel bir mekana gidiyorum.
Hadi gidelim abi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. İftara. <laughs> Artık burası nereden paylaştın? Kapılar açık ne?
Ümit! Ümit! Çok güzel olmadı mı?
Süper oldu.
Kanka. Allah nazarlardan korusun. Allah nazarlardan korusun.
Evet arkadaşlar, aracımızı bir de gün ışığında görelim dedik. Dışarı çıktık, test ettik. Nasıl olmuş Olkan? Dışarıda nasıl görünüyor?
Harika abi. Dışarıda da çok güzel duruyor. Ellerinize sağlık. Artık güzel bir çekim olacak gibi.
Araba kendi yetiyor zaten. Ümit, bütün detayları al Ümit.
Biz bence çıkmayalım. Araba konuşsun abi. Araba konuşuyor zaten.
Biz susalım, aracımız konuşsun.